Allah'ım şuraya bak, masa doldu. Bu videoda bir sürü kargo açacağız arkadaşlar. Bir sürü. Bunların hepsi Jurassic World. Birkaç tane araba çıkacak. Kaç tane var burada? Herhalde bir sekiz, dokuz, bilemedin on tane paket var. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yanlış duymadınız. sekizden fazla kargo açacağım ve bunların çoğu Jurassic World. Hatta bir kısmı yurt dışından geldi bunların. Uzun bir süredir böyle bir video yapmıyordum. En son Jurassic World ile ilgili uzun kargoyu herhalde şu Matchbox'ın arabalarında yapmıştım. Jurassic World'a ait. Bir de Zakzuk Toys'dan gelen kargo diye bir anlatımlı video yapmıştım. Ondan sonra böyle uzun süredir anlatımlı kargo videosu yapmıyorum. Hep shorts olarak yayınlıyorum. Toplamda dokuz tane paket olması lazım. Bir daha sayacağım. Yani şöyle göstereyim. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Amazon gülümsüyor. <laughs> sekiz. Bu da Amazon. Altta ve üstte adres olduğu için göstermedim o şekilde. Ve son olarak bu da dokuz arkadaşlar. Videonun sonunda bir de sürpriz bir kargo var. O bana elden getirildi aslında. Onu da videonun sonuna saklayacağım. Şu anda dokuz tane var. Bakın bu da Amazon'dan geldi. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani yüzde sekseniniz hala abone değil. Bunu da neden istiyorum? Çok güzel videolar gelecek. Yani izleyip like atın, büyüyelim. Türkiye'de şu an ilkleri izleyeceksiniz. Bakın bu videoda yine ilklerle karşılaşacaksınız. Şu anda bu Amazon nereden gelmişti? Ee, Amerika olması lazım. Büyük ihtimal Amazon Amerika'ydı bu. Şimdi bunu şuradan açalım. Bakalım bundan ne çıkacak? Evet. Üf. Aa, bunların bu arada rengi biraz daha farklı. Bakın burada da fişim var. Bakın iki tane sürpriz yumurta çıktı. Captivis. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların birini shorts video olarak yayınlayacağım. Shorts videoda açacağım. Diğerine de şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hazır madem bunu açtım, size o sürprizi de söyleyeyim. İçinde Mystery'lerin olduğu çeşit çeşit mystery hayal edin. İşte Hot Wheels olabilir, Jada'nın nano arabaları olabilir. İşte bunun gibi sürpriz yumurta, Kinder, Toy Box vesaire vesaire. Yani çeşit çok olacak. En az böyle bir on beş yirmi çeşit mystery düşünüyorum. Bunlar da bu arada mystery aslında. Çünkü sürpriz içinden hangi dinozorun çıkacağı belli değil. Öyle bir video yapacağım arkadaşlar. Zaten bu gelen kargoların içerisinde o videoya da hazırlık var. Bunu bu videoda duyurmak istedim. Yani güzel bir video izleyeceksiniz. Evet, sırada yine Amazon'dan gelen bir paket var. Buradan adresi koparttım. Arkasında da adres var. Bu en son gelen kargom arkadaşlar. Aslında bunların bir sıralaması vardı da ben o sıralamaya göre gitmiyorum. Bu en son gelendi. Bunda bir Hammond Collection var. Acaba ne çıkacak? Hangi Hammond var? Hadi sizi çok da fazla heyecanlandırmadan açayım.
Aa bu pardon. <laughs> Yanlış alarm. Bu son gelen kargo değil. Ama son gelen bir Hammond Collection'dı. Evet. Heh, paketine bak. Allah kahretmesin. Ya işte ya gel de sinir olma ya. Bak arkadaşlar bakın. Bak diyorum sinirim, yani şu an sinirim tepeme geldi. Şöyle kese kağıdına koydukları zaman görüyorsunuz. Böyle kese kağıdında geldiğinde işte böyle oluyor. Ben bunu sonra ne yapacağım? Bir de düzeltmeyle uğraşacağım şuralarını. Bunu böyle çıkarıp orayı düzeltip tekrardan koyacağım. Çünkü fotoğraflandıracağım. Ya bütün sinirim bozuldu. Ya bununla ilgili daha önce ben bir short video da çekmiştim. Yani Amazon yetkilileri şunu bir izleyin ya. Şu videoları izleyin de ona göre hareket edin. Neyse arkadaşlar. Bir tane burada bebek Triceratops var. Bunların da incelemeleri gelecek tabii ki. Bakın çok tatlı. Nazar diyelim ona. Asıl son gelen kargoyu şimdi açacağım. Kese kağıdından çıkartıyoruz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ya şu eşek gibi şeyi de buna niye yapıştırdınız bir arkadaş? Şu an ismini okuyamıyorum. Scutosaurus'muş arkadaşlar. Hangi filmde yer almış? Bu da Jurassic World. Ha bakın bunun da burasında var sıkıntı. Neyse nazar diyelim, nazar. Şöyle koyalım. Şimdi yine Amazon'dan devam edelim. Bu da Amazon Amerika'dan geldi. Bakın Amazon gülümsüyor. Bunlar Amazon Almanya'dan geldi bu arada. Şimdi bunu açacağım. Bunda var ya öyle efsane bir şey var ki arkadaşlar. Of of diyorum size var ya. Hazır mısınız? Of of of, şunun güzelliğine, şunun lezzetine bakın ya. Of of of, Jurassic World. Hasbro'nun arkadaşlar, boru değil. Vintage. Bunun içerisinde on beş tane sürpriz dino var. Bakın bu Walmart'a özel üretilmiş. Burada ibaresi var. Şu anda keyif alıyorsunuz değil mi? Şimdi şu büyük kutuyu açalım. Bunda aslında öyle çok da büyük şeyler yok. Bir tane dinozor var. İki tane de araba olması lazım. İki veya üç. Bu bana Toysy Shop'tan geldi arkadaşlar. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Toysy Shop ismi. Bakın ismini de şöyle göstereyim. Toysy Shop. Oradan geldi bu bana. Şöyle açalım. Yağlı kağıda sarmışlar. Yani bunlar da yağlı kağıda sarılmaz aslında. Önce arabalar çıkacak. Belli ki. Burada da dinozor var. Önce arabalara bakalım. Matchbox'ın Amerikan serisi Camaro S S üç yüz doksan altı. Böyle bu şekilde. Bu seriden üç tane araba kalmıştı. Ben de onlara çöktüm. Ford Mustang Convertible arkadaşlar. iki bin on sekiz. Bakın arabada bu.
Bunları da kargo ücreti ödememek için aldım. <laughs> Almasaydım çünkü belli bir limiti geçmeyince kargo ücretli. yüz elli T L miydi neydi kargosu? O parayı ödememek için onun yerine arabalar aldım. yetmiş beş Cadillac Eldorado Convertible. Bu da ikinciymiş bu arada. Setin altıncı arabasından iki. Şurada yazıyor. Bakın böyle. Bunları daha sonra ilerleyen videolarda inceleyeceğiz. Şimdi şunu açalım. Evet, bakın Epic Evolution serisinden Eoraptor ve Stegosaurus. Yani ne biçim ismin var lan senin? Buna short video yapacağım. Bunu böyle keserek short video olarak inceleyeceğim. Serideki diğer dinozorlar. Yani serinin diğer dinozorlarını almadım. Bir tek bunu beğenmiştim. Buna öyle küçük şeker bir video yapacağım. Toy Shop'tan geleni açalım. Toy Shop da çok saçma sapan kargolamış açıkçası. Yani içinden çıkacak ürünler az ama büyük bir kutuya koymuşlar ve büyük ihtimalle korunaklı değil. Aha, dinozor göz kırpıyor. Ta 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 tam. İçinde seksen beş bin tane takla atmış. İki tane dinozor var. Hadi bunları alalım. Evet. Önce Apatosaurus'a bakalım. Çok tatlı. Bu büyüyünce Apatosaurus olacak. Şu anda bebek. Jurassic World Chaos Theory serisinden Epic Evolution aslında. Netflix'te yayınlanıyor bu dizi. Chaos Theory. Hiç izlemedim de. İzlemeye de niyetim yok. Arada bir YouTube'da karşıma çıkarsa izliyorum. Buna da short video yapacağım. Sadece bunu inceleyeceğim yani. Anlatımlı olmayacak büyük ihtimal. Ama arkası çok güzel olacak background. Bunu da öyle işte inceleyeceğim bir dinozor olacak. Bakın burada da iki tane var. Sanki şey gibi oldu. İki al bir öde. <laughs> İki dinozor yan yana. Yine aynı seri arkadaşlar. Epic Evolution'dan. Dinozorların da ismi biri Guanlong, diğeri de Lystrosaurus. Bakın serideki diğer dinozorlar Gallimimus var. Raptor var. Bu arada ben bunların hepsini marketlerde, oyuncakçılarda falan gördüm. Karşıma çıktı. Ama e, almadım. Bunu da gördüm. Oradakini de gördüm arkadaşlar. Yani bunların hepsini gördüm. İki tane kargo. Şimdi birini açacağım. Bu efsane. Ben bunda heyecanlanıyorum. Ee, bunu da Amazon Türkiye'den aldım. Ve bütün stoğu bitirdim. Şimdi siz bunu izleyince diyeceksiniz ki abi ben de ondan sipariş vereyim. Stokları sıfırlandı arkadaşlar. Umarım tekrar yerine yenisini koyarlar. Siz de alırsınız. Bundan on tane çıkacak. Aynı bir tane daha paket açacağım. Onda da dört tane çıkacak. Çünkü on dört taneyi bir anda sipariş veremiyordum. Sınır ondu arkadaşlar. on artı dört şeklinde sipariş verdim. Belki mahalle arası oyuncakçılarda karşınıza çıkabilir. Of, şuraya bakın. Of of of. Hatırlıyor musunuz? Benim ilk videolarım vardı. Bunları açıyordum işte. Bunları incelerken de o videolarla ilgili bazı e, hatırlatmalar yapacağım. Yani nereden nereye geldim.
Arkadaşlar, Dino Escape serisinden içinden küçük küçük dinozorlar çıkacak. on. Evet, on tane var. İnşallah aynı çıkmaz. Valla şunun şurasında kuyruk var da bu galiba etobur bir dinozor. Etobura benziyor. Yok pardon, otobur bu büyük ihtimal. İnşallah aynı çıkmaz hiçbiri. Daha devamı geliyor arkadaşlar. Evet bakın. Bunda da dört tane var. Bu da aynı yerden geldi bana. Amazon Türkiye. Evet bakın içine. İçinde dört tane var. bir. Bu arada resimde blue var. Hepsinde var değil mi? Evet. Bakın bu iki, üç ve bu da dört. Evet. Son kutumuzda panelden, panel kırtasiyeden aldım. İndirime girmişti. Yine bunların içerisinde mystery var arkadaşlar. Nasıl bir mystery olduğunu da şimdi göstereceğim size. Şöyle açalım. Evet. Bunların ne olduğunu önce anlamamıştım. Şimdi bir çıkartayım bunları. üç adet aldım. bir, iki, üç. Arkadaşlar bunlar Crashivirus diye bir şey. Bunun içerisinden bir tane böyle slime ama donuk bir slime. Bir dinozor çıkıyor. Sonra böyle bir mama yapıyorsunuz. Dinozora bir mama oluyor. Kinetik kumla yapılıyor galiba. Onu ona yediriyorsunuz falan. Bu seri bir. Bunlar üç çeşit oluyor. Ama tabii bunlar şu anda mystery olduğu için içinden ne çıkacak bilmiyorum. Dilerim ki üçü de farklı çıksın. Bunların ben birini o mystery videosuna ayıracağım. Orada açacağım arkadaşlar. Bu ikisini de ayrı bir videoda anlatımlı olarak inceleyeceğim. Şu anda masanın üstü görmüş olduğunuz gibi doldu. Çoğu dinozor bunların. Sadece üç tane araba çıktı. Evet değerli koleksiyoncu arkadaşlarım. Şimdi size diğer kargoyu göstereceğim. Yani bunlar bana hediye geldi. Buradan Musa Özçiçek'e, Ofli Toys altmış birin sahibi ve zaten orada çalışıyorum. Kendisine teşekkür ederim. Bunları bana Japonya'dan getirdi. Bakın ee, mini serisi, bu seri üç Türkiye'ye gelmedi. Arkasında Japonca yazılar var. üç çeşit getirdi bana. Kodlarına da baktım, farklı bu arada. Yani hepsinden farklı farklı şeyler çıkacak. Bunları anlatımlı video da yapabilirim. Shorts da yapabilirim. Yani emin değilim. Yani bu üçü şöyle bir daha göstereyim size dinozorları. Yine şunları da Musa getirdi. Bunlar da seri bir. Yine arkasında Japonca yazıyor.
dokuz figürden oluşuyor galiba. Yani dokuz çeşit, evet bakın. Bunlar da böyle. Bu da seri bir. Bu da daha Türkiye'ye gelmedi. Ama Türkiye'ye gelmeden bana hediye edildi. Onu da işte Musa kardeşime teşekkür ediyorum. Bir de şunları getirdi bana. Tabii Japonya'ya gitmişken Godzilla getirmemek olmaz. Bu bir magnet. Lan tozlanmış ya. Görüyorsunuz. Burada Godzilla var. Buna da bir short video yapabilirim. Ulan nereden tozlandı bu böyle? Bu da magnet. Burada da Godzilla var. Godzilla videolarım gelecek arkadaşlar bu arada. Hala yapım aşamasında. Bakın bunun arkası böyle. Lisanslı mı değil mi bilmiyorum. iki bin yirmi dört yazıyor şurada. İşte bunlar da böyleydi. Yani Godzilla videolarım gelecek. Zaten o orta boyları inceleyeceğim ama daha öncesinde Lego videolarım gelmesi gerekiyor. Arkada bir şehir kuracağım çünkü. Güzel bir video yapacağım arkadaşlar. O yüzden biraz daha sabretmenizi istiyorum. Videonun artık sonundayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Göksel'in koleksiyonunu takip almayı unutmayın. Çünkü bu görmüş olduğunuz her şeyi kanalımda inceleyeceğim arkadaşlar. Bunlar karşınıza çıkacak. Bunların yine çoğu belki de Türkiye'de ilk olacak. Hammond'larda zaten Türkiye'de hep ilkleri yaşatıyorum size. Şu Escape paketleri bilmiyorum. Daha önce inceleyenler oldu mu? Ben inceledim. Yine işte onların devamı niteliğinde olacak. Yani sürpriz videolarıma hazırlıklı olun. Ee, bu videodan sonra muhtemelen bunların açılış videosunu yapacağım gibi düşünüyorum. Bunları işte açacağım. Zaten detayları o videoda anlatacağım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.